Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size çok önemli bir haber vereceğiz. Nedir haber diyeceksiniz? Okyanus ötesinden adeta tsunami dalgası gibi bir dalga geliyor. Nereye vuracak? Liraya vuracak arkadaşlar. O yüzden tabelaya baktığımızda dolar TL'de işler birazcık daha sıkıntılı noktalara gidecek gibi gözüküyor. Gerçekten bugün tarihi bir haber geldi Amerika'dan. Dolar TL'nin değerini çok yakından etkileyecek bir haber. Bunu detaylı bir şekilde analiz edeceğiz zaten. Lakin bu haberi anlamamız için ilk önce bu dolar TL'nin değeri üzerindeki en önemli etkenler nedir diye bunu bir sorup cevaplamak gerekiyor. Kıymetli arkadaşlarım, bu dolar TL'nin değeri neye göre değişir dediğimiz zaman iki tane önemli etki var. Bunlardan birincisi Amerika'dan gelen etkiler, yani Amerikan Merkez Bankası'nın kararları dolar miktarını artırırsa kuru düşürüyor. Dolar miktarını düşürürse, yani çekerse parayı, kuru yukarıya doğru yükseltiyor, yukarıya doğru ittiriyor. İkinci etken de Türkiye'nin kendi yaptığı hatalar ya da iyi davranışlar. Gerçi 2018'den beri iyi bir davranışa biz rastlamadık ama yaptığımız siyasi hatalar ve ekonomik hatalar kuru yükseltiyor. Nedir siyasi hatalar? AKP'nin oy oranı eridikçe kendi yandaşlarını konsolide etmek için bir öfke dilini kullanması ne yaptı? Kutuplaşma yarattı. Ve en son işte Meral Akşener hanımefendiye yapılanlar ya da ondan önce Kılıçdaroğlu'nun yumruklanması falan, bunlar sadece bizim içimizde kalmıyor. Dış yatırımcılar Türkiye'ye bunu bakıp gördükleri zaman güvenmiyor. Güvenmedikleri zaman da Türkiye'ye yatırım yapmak için gelmiyor. İşte bu etkenler bizim yönetimimizin hatalarından kaynaklanıyor. Ve artı bir de ne var arkadaşlar? Dışa bağlı üretim sistemi. Bunu artık ilkokuldaki çocuk bile biliyor. Yarı mamülü ham maddeyi dışarıdan aldıkça rezervler bitiyor. Rezerv bitince kur yukarı gidiyor. Gelelim esas bu videonun konusu olan okyanus ötesinden gelen önemli bir darbe diyoruz. Nedir bu darbe? Bakın arkadaşlar, 2008 krizinde Amerikalılar para basmıştı. 900 milyardan 4,5 trilyon dolara çıkmıştı. Ve diyoruz ki 2013 yılı Türkiye için de önemli bir dönüm noktasıydı. Çünkü 2013 yılında Amerikalılar bastıkları paraları aman enflasyon olur diye geri çekme kararı almıştı. Ve 2013 yılından sonra Türkiye için film koptu. Neden? Amerikalılar bu parayı geriye çektiler arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 4,5 trilyon dolar falandı. Faiz arttırmaya başladılar. Amerikan Merkez Bankası faizleri arttırdı. Dolar mıknatıs gibi artan faize doğru gidince Türkiye'de kur yukarı doğru gitmeye başladı.
Ve 4,5 trilyon dolarlık o varlığı 3,6 trilyon dolara indirdiklerinde Türkiye'de de kur yukarı doğru gitmeye başlamıştı. Olayın başlangıcında bu var. Yani Amerikalılar para musluğunu açtığında işleri iyi, kapattığında kötü oluyor. Şimdi bir sıkıntılı durum da şu. 2008'de bu musluğu açtıklarında Türkiye ile Batı'nın arası iyiydi ve dolayısıyla bu açılan musluktan gelen paralar dolar TL'yi düşürmüştü. Biz de zannetmiştik ki keramet AKP'de ama orada Federal Banka'nın bastığı bu dolarlar Türkiye'de kuru aşağıya itti arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Salgından sonra arkadaşlarım, salgından sonra Amerikan Merkez Bankası o 4,5 trilyon dolarlık varlığı 7'nin üstüne attı. 7-7,5 trilyon dolar oldu. 7-7,5 trilyon dolar oldu ama 1 dolar dahi Türkiye'ye gelmedi. Ve gelmemesinin sebebi de tamamen işte Meral Akşener'e saldırırsan, Kılıçdaroğlu'na yumruk atarsan, işte Sisi'ye darbeci, Macron'a geri zekalı, Merkel'e Nazi, Biden'a eli kanlı dersen kimse senin ülkene güvenip gelmez, rahat hissetmez. Bunu da geçtim. Bakın bu hataları belki son 2 yıl sizle çok konuştuk. Ama en sıkıntılı noktaya geleyim. O da şu. Demiştik ki hatırlayın, bu Amerikalıların bastığı para enflasyona neden olacak. Ve şunu iddia etmiştim ben size. Amerika'da enflasyon beklentilerin üstüne çıkacak. Çıktı mı? Çıktı. Ve daha sonra bir de ne demiştim arkadaşlar? Bu Amerikan 10 yıllık tahvil faizleri 2'ye doğru gidecek. Şu an arkadaşlar bir 1.70'i gördü, 1.57'ye geriledi, 1.61 civarında falan. Neden artar Amerikan tahvil faizi? Çünkü eğer Amerika'da enflasyon yukarı gidecekse faizler de yukarıya doğru gidiyor. Ve bakın unutmayın, faiz yukarı gidince ne oluyordu? Mıknatıs etkisi yaratıyordu ve Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerden dolarlar işte o yükselen faize, yani 10 yıllık, 5 yıllık, 2 yıllık Amerikan tahvillerine giriyordu. O zaman burada başımızın üstünde Demokles'in kılıcı gibi sallanan bir Amerikan enflasyon tehlikesi var demiştik. Ve kur bu yüzden 8.50'ye kadar yürüdü. Aynı zamanda bizim iç ve içeride yaptığımız siyasi ve iktisadi hatalar da tabii ki bunun ana gerekçesi. Bunu da unutmuyorum. Ama işte şimdi o Amerikan enflasyonundan gelen bir haber daha var. Ve bu haber o Amerikan enflasyonunu çok daha fena şekilde yukarılara çekecek arkadaşlar. Elbette ki fena dediğim olay da bize göre yani yine makul bir şey ama Amerikalıların istemediği bir olay. İşte orada 4'e fena diyorlar mesela, %4 enflasyona. 3'ün 4'ün üstüne çıktı mı aa aman Allah'ım ne oluyor falan diyorlar. İşte o yüzden fena diyoruz ama bize 4 gayet güzel bir rakamdır, orası ayrı dava. Şimdi konuyu dağıtmayalım. Gelelim şu Amerikan enflasyonu neden artacak? Çünkü unutmayın, Amerikan enflasyonu arttıkça faizi artıyor. Faizi arttıkça Türkiye gibi ülkelerden dolar kaçıyor gidiyor.
Şundan dolayı artacak. İşte okyanus ötesinden gelen o tsunami gibi haber şu arkadaşlar. New York Times'ta bir haber çıktı. O haberi şimdi açacağım, bakacağım arkadaşlarım. O da şu. Biden'dan altyapı çalışmaları için müthiş büyük bir bütçe açıklaması geldi arkadaşlar. Ve New York Times'ın haberine göre diyor ki Amerikan Başkanı Joe Biden altyapı yatırımlarını artırmak için 6 trilyon dolarlık bir bütçe sunacak diyor. Ve burada Biden'ın altyapı, eğitim, sağlık gibi yatırımları içeren 6 trilyon dolarlık bir bütçesinin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra görülen en büyük federal harcama olacağı söyleniyor. Değerli arkadaşlarım, o zaman bakın, salgında zaten artırılmış bir para miktarı var. Dedik ki bu enflasyon yaratmaya başladı ve 10 yıllıkları yukarıya çekiyor. Şimdi siz bunun üstüne bir 6 trilyon dolarlık daha bütçe koyduğunuz zaman o Amerikan 10 yıllıkları, şu an 1.61'de duran o 10 yıllıklar nereye gidecek? Benim öngörüm vardı, 2 demiştim ve şu bütçe teklifiyle ben size garanti ediyorum Amerikan 10 yıllıklarını, siz oradasınız ben buradayım, göreceğiz işte %2'nin üstüne çok rahat atacak arkadaşlar. %2'nin üstüne attığı zaman onun o tahvilin mıknatıslık etkisi, parayı çekme etkisi haliyle daha da artacak ve ne olacak? Türkiye'de kalan o son yatırımlar, portföy yatırımları vesaire yatırımlar da ne olacak? Amerika'ya dönecek. Döndüğü zaman da kuru yukarıya fişek gibi çekecek değerli arkadaşlarım. Ve New York Times'a bakıyorum burada. 2022'nin mali yılı için işte 6 trilyon dolar diyorlar ve 2031'e kadar toplam harcamaların 8.2 trilyon dolara ulaşmasını bekliyor. İşte bu arkadaşlar liranın üstüne gelen en kral tsunami'dir yani. Bir tsunami etkisi yaratacaktır lira üzerinde. Ve diyorum ki şimdi bir de şu var. Yani Amerikalılar mesela bu bütçeyi düşünmüşlerdir. Faizlerin de yukarıya doğru gideceğini de biliyorlardır ki bunu her iktisatçı söyleyebilir. Burada hemen bunun altyapısını hazırlarlar. Mesela daha önceki açıklamalarına bakıyorum Fed'in, Fed üyelerinin. Diyor ki piyasaya aman panik yapmayın, Amerikan enflasyonu çok fazla arttırmaz. Fazla artmaz. Tahvil faizleri de yukarıya gitmez. Ama gerçekleşmelere bakıyoruz. Onlar yangına su dökmeye çalışıyor ama yangın orada çıkmış büyümüş. Şimdi dolayısıyla piyasa bu bütçeyi fiyatlayacak arkadaşlar. Ve bu faizler yukarı gidiyor. Yani onların böyle serinletme çalışmaları var yangına ama o nafile kalacak. Ve bakın Çıktı Amerikan Hazine Bakanı, bu da eski FED Başkanı'dır, Janet Yellen. Dedi ki faiz oranları olağanüstü düşük seviyede. Yani bunu niye diyor? Bir hazırlık, bir altyapı yapıyor. Faizler yükselecek, biliyor onu ve diyor ki ya işte bak düşük seviyede bu. Hani 2 olduğu zaman fazla feveran etmesin piyasa. Anormal borsada, altında, işte FX'te falan çok böyle anormal fiyatlamalar olmasın diyor. Ama piyasa bunu biliyor. Yani bu Biden'ın açıkladığı rakam gerçekten piyasadaki fiyatlamayı etkileyecek arkadaşlar. Buradan şunu çıkarmayın. Ya işte yarın koşa koşa gidelim 8.50'nin üstünden dolar alalım. Yok böyle bir şey. Şunu söyledim daima. Piyasalar nefes alır, nefes verir. Şimdi bu orta ve uzun vadeli bir etki olarak karşımızda duruyor. Kesin. Ama piyasada doğrusal hareket beklemeyin. O yüzden kaçan treni kovalamayın. Aman gözünüzü seveyim. Ne dolarda, ne borsada, ne altında fiyatlar yükselirken girmeyin. Bir gerileme olur, bir soluk verme olur. İşte o noktada bu anlattıklarımızı düşünerek yatırım uzmanlarınızla da bu anlattıklarımı gidin istişare edin. Onlara da sorun, teyidini alın. Ondan sonra gerilediği noktalardan düşünebilirsiniz yatırım yapmayı. Bu bağlamda kıymetli arkadaşlarım önümüzde gerçekten zorlu bir süreç duruyor. Neden zorlu bir süreç? Yani Mehmet Şimşek'in bir lafı vardı. AKP'liydi ama Mehmet Şimşek gerçekten işi bilen bir insandı. Ha şimdi Lütfi Elvan bilmiyor mu? Elbette ki biliyor. Naci Ağbal bilmiyor muydu? Biliyorlar. Kesinlikle yanlış anlamayın. Onlara da büyük saygım da var. Ama onların da elinde değil. Bugün Türkiye'yi bir tek adam yönetiyor ne yazık ki. Ve iktisadi gerçekleri, bakın şu gelen dalgayı göremediğiniz zaman alabora olursunuz ve Türkiye ekonomisinin sonu da o olacak. Alabora olacak. Bundan kurtuluşu yok. Yok arkadaşlarım. Çünkü 2 kere 2 4. Bunlar kanunlar, yani etki tepki bu kadar basit. Ve FED'den böyle bir şey geliyor. Bunu önlem almak lazım. Mehmet Şimşek aklıma geldi dedim. Mehmet Şimşek ne derdi? Çatıyı derdi. Güneşli günlerde onarmak gerek. Ama bakın güneşli günler çoktan bitti. Çatı kevgire dönmüş durumda. Ve bırakın yağmuru, üzerimize adeta bir tsunami geliyor. Ve buna önlem alacak kimseyi ben göremiyorum. Çünkü bırakın yani hani böyle işte FED bütçe açıkladı, bak aman faizler yukarı gidecek, bu dönecek, 2013'teki gibi bize bir tane çakabilir, önlem alalım. Yani bunu düşünecek liyakat kadroları bilmiyorum var mı? Vardır illaki, haksızlık etmeyeyim. Ne hazineye ne Merkez Bankası'na, ama karar alıcı mercilerde çok ciddi sıkıntılarımız var. O yüzden bu işler dönüp hepimizi yüksek kurla etkileyecek. Bakın 8.50'nin üzerinde olması bile Türk imalat sanayi için bir acı durumdur. Gerçekten çok hazin bir durumdur. Yani 8.50'nin üstünden ithal edilecek yarı mamulle üretici üretim yapacak ve satacak. Ne olacak o üretici enflasyonu? Patron arkadaşlar beni çok iyi biliyor. Girdi maliyetleriniz ne durumda? Bu girdi maliyetleri daha da yukarıya gidecek. Türkiye'de çok büyük devasa bir enflasyon fırtınası, kasırgası olacak. Ve diyorum ki bunun üstüne bakın bir de Amerikan enflasyonu binecek. Çin'i hiç anlatmıyorum bile. Çin'den de etki var. Çin emtialar yukarıya gitti. Emtia ile savaşıyor Çin hükümeti orada. Future'larını yasakladı, vadeli işlemlerini yasakladı emtianın. Düşünün yani. Öyle bir enflasyon geliyor. Hem Amerika'dan hem Çin'den hem Türkiye'nin kendi yaptığı siyasi iktisadi yanlışlar var. Allah yardımcımız olsun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.